Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere haftalık tekrarın ilk videosunu çekiyorum. Sevgili arkadaşlar, bugünkü sorularımız oldukça kaliteli sorular olacak. Yeni nesil sorulara yönelteceğiz. Dediğim gibi konuyu anlatırken size kolay, ortaya yakın sorular çözdüm. Ancak şimdi hakikaten sağlam, konuyla işi dışı olacağımız bolca soru çözmeye başlayacağım arkadaşlar. Hazırsanız haftalık tekrarımızın ilk videosuna başlayalım arkadaşlar. Bugün işçi problemleri ve yüzde kar zarar problemleriyle karşınızda olacağım. Hemen ilk sorumuza bakalım sevgili arkadaşlar. İlk sorumuz bu. Diyor ki bir hacker şifre kırmak için gereken programları kurduğunda sekiz saatte şifre kırmaktadır. Bu hacker program kurmak yerine kendisi manuel olarak bir takım işlemleri klavyede uygularsa şifre altı saatte kırılmaktadır diyor. Okey. Hacker hem program kurup hem kendisi manuel olarak şifre kırma işlemlerini iki saat boyunca yaptıktan sonra manuel işlemi bırakıyor ve şifre programıyla kırmaya devam ediyor. Buna göre şifre programı kalan kısmı kaç dakikada kırar diye sormuş sevgili arkadaşlar. Bence güzel bir soru. Şimdi öncelikle aslında burada bir işi yapan iki kişi olduğunu düşünün. Biri sekiz saatte yapıyor, biri altı saatte yapıyor. Yani bir saatte biri bir işin bir bölü sekizini yapar. Diğeri de bir işin bir bölü altısını yapar. Biri manuel, biri de programla. Peki kaç saat çalışmışlar? iki saat çalışmışlar. Ardından bilmediğimiz bir saat boyunca program tek başına çalışmış ve bu durumda arkadaşlar ne olmuş? iki saat boyunca yaptıktan sonra e, şifre kırılmış diyor. Ha, kırılmış. Yani bir iş tamamlanmış bu durumda. Peki bizim mantığımız şu olacak. Buradaki x ne? Onu bulacağız saat olarak. Hemen gelin arkadaşlar şöyle yapalım. Şunu bir kere üç ile, şunu dört ile genişletirsek burası ne olur? üç bölü yirmi dört, dört bölü yirmi dört, yedi bölü yirmi dört. Gelip iki ile dışarı çarparsak burayı on dört bölü yirmi dört olur arkadaşlar. Şimdi yan tarafta da ne var? X bölü sekiz var arkadaşlar. Burası da bir. Hemen şu on dört bölü yirmi dördü karşıya attık. Ne oldu? X bölü sekiz eşittir. Burası da bir eksi on dört bölü yirmi dört yazalım şuraya. bir eksi on dört bölü yirmi dört. E bir ne demek? yirmi dört bölü yirmi dört demek arkadaşlar. Çıkardığımız zaman ne oldu? on bölü yirmi dört oldu burası. Şuraya şöyle on altı olmasın. on bölü yirmi dört oldu. O zaman buradaki x bölü sekiz on bölü yirmi dörtmüş. Şu sekiz ile e, yirmi dördü sadeleştirelim. Burada üç kaldı. O zaman üç x eşittir on. X buradan on bölü üç. O zaman on bölü üç saat sürecekmiş buradaki işlem. Peki kaç dakika diyor? E, bir saat kaç dakika? altmış dakika. O zaman altmışı on bölü üç ile çarpmam gerekiyor ki şuraya yine hatayı on altı sanılmasın. on bölü üç ile çarpmam gerekiyor. Kaç dakika sürdüğünü bulalım. Hemen şuna şunu sadeleş. Burası kaç oldu? yirmi. Çarpalım alanı kaç oldu? iki yüz dakika. Yani bu işlem iki yüz dakika sürecekmiş. Yani hacker'ın bir program çalıştırması ve kendi yapması aslında arkadaşlar bir işi yapan kişinin birinin sekiz saatte birinin altı saatte yapması demek. İkisi birlikte iki saat çalışıyor. Sonra birisi işi bırakıyor. Diğeri toplam kaç saatte bitirir diyor. Normal denklemimizi kurduk. Daha önce işçi problemlerinde yaptığımız gibi soruları bu şekilde çözdük sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım başka bir tane daha sorumuza.
Şöyle. Şurada bir tane daha sorumuz var. Buna da bakalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki bir yarısı ince, diğer yarısı kalın olan kırk metre uzunluğundaki bir tahta e, her iki ucundan da aynı anda yakılmaya başlanıyor diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar burası o zaman yirmi metre. Burası da yirmi metre oluyor. Okey. Şimdi devam ediyoruz. Ateşin ilerleme hızı tahtanın ince tarafında dakikada iki metre. Yani şurada dakikada iki metre gidiyor. Diğer tarafında dakikada bir metredir diyor. Okey. Buna göre tahtanın tamamının yanması kaç dakika sürer diyor. Şimdi arkadaşlar bu tarafta dakikada iki metre ya. Şurası on dakika içinde yandı. on dakika geçti. Peki on dakikada bu ne oluyor? Bu taraf kalın taraf dakikada bir bir gidiyor. O zaman bu da on dakika gitti. Şöyle gitti. Kaç metreye geldi? on metreye geldi. Burada ne kadar kaldı? Burada da on metre kaldı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şimdi şu an biri burada, ötekisi burada. on dakika geçti bakın. on dakika geçti. Şuralar gitti. Hatta şöyle yapayım. Burası yok artık. Burası da yok artık. on dakika gitti. Peki şurada ne kadar kaldı? on metre kaldı. Peki biri buradan dakikada bir ile gelecek. Diğeri de buradan dakikada bir ile gelecek. Doğru değil mi? Çünkü bir bir yanarak geliyormuş. Kalın olan, bakın kalın olan taraf bir metreymiş yanması. O zaman onu ikisi de bir bir geliyorsa kaçta kapatırlar? beş dakikada kapatırlar. E on dakikada buraya geldiler. Bir de beş dakika sürdü. O zaman cevabımız buradan on beş dakika oluyor. Yani hızlıca sorumuzu yapıştırıp geçebiliyoruz doğru cevabına diyelim. Evet, gelelim hemen buradaki başka bir tane daha soruya. Şöyle bir soru var arkadaşlar. Bu soruya da bakalım. Diyor ki bir yemeğin fırında pişmesi için iki farklı durum gösterilmiştir. Birinci durumda fırın saatte sekiz dakika çalışarak dört saatte, yani dört kere sekizden otuz iki dakika çalışıyormuş totalde. Toplam çalışma dakikasını buluyorum. İkinci durumda da fırında saatte yirmi dört dakika çalışarak iki saatte, iki kere yirmi dörtten de o zaman kırk sekiz saat çalışıyormuş. Pardon, kırk sekiz dakika. kırk sekiz dakika çalışıyormuş. Diyor ki buna göre ikinci durumda fırının çalışma sıcaklığı sınırı aşağıdan hangisi? Şimdi arkadaşlar burada üç birimde gördüğünüz üzere çalışma sıcaklığı. Yani o zaman üç birim etki yaratıyor. Peki kaç dakika boyunca? otuz iki dakika boyunca. Peki otuz iki çarpı üçten toplam doksan altılık bir etki yaratmıyor mu burada? Çünkü her üç birimmiş. Her dakikada üç birim gibi düşünelim. otuz iki çarpı üçten doksan altılık bir etki yaratıyor. Peki buraya geldiğim zaman aynı yemeğin pişmesi için doksan altılık etkiye ihtiyacım varsa ben kırk sekizi neyle çarpmam gerekiyor ki doksan altı olsun? Arkadaşlar iki ile çarpmam gerekiyor doksan altı olsun. O zaman bunun, bu fırının sıcaklığı iki birimde oluyor sevgili arkadaşlar. Bence oldukça hoş bir soru. Yani buradaki ifade. Biraz daha gelişkinleri sınav sorusu olma ihtimali var diye düşünüyorum. Şimdi gelin hemen başka bir tane daha sorumuz var. Şöyle şuralarda. Buna bakalım. Evet, diyor ki Ali bir işi günde A saat çalışarak dört günde, yani aslında şu demek arkadaşlar, dört kere A'dan dört A'lık bir çalışma saati kullanıyor. Toplam çalışma saati dört A'lık. Mehmet ise aynı işi B saat çalışarak altı günde. Yani o zaman da altı B'lik çalışma kullanıyor. Peki bir iş <clears throat> dört A saatte çalışarak da bitiyor. altı B saat çalışarak da bitiyor ve bu ikisi de aynı iş gücüne sahip olması gerekiyor. Aynı işi diyor arkadaşlar. Aynı iş gücüne sahip Ali ile Mehmet. Şimdi o zaman dört A çalışmayla altı B çalışma aynı miktar işi yapmak için eşit o zaman ikisi birbirine. Başka çare yok. Çünkü aynı işi aynı güçteki iki işçi eşit e, sürelerde yaparlar. Peki bu durumda ben buna bir sadeleştireyim şöyle. iki A eşittir üç B oldu. O zaman A yerine üç K, B yerine iki K yazabilirim. Okey. Gel buraya yazalım. Bakın A yerine üç K yazarsam ne olur burası? İş burada on iki K oluyor. İş burada on iki K oluyor. Bakın burada da üç, iki K yazarsak iş burada on iki K oluyor. Peki dört A'da yapıyorsa o zaman A buradan kaç? A üç K. altı B'de yapıyorsa B buradan kaç? iki K. B de buradan iki K. Şurası da üç K gördüğünüz üzere. Şimdi diyor ki Ali günde A artı B saat çalışarak aynı işi iki virgül dörtte yapar. Şimdi arkadaşlar bakalım, anlamaya çalışalım. Şimdi biri üç K saat çalışıyormuş. Biri iki K saat çalışıyormuş, tamam mı? İş ne kadar? İş on iki K'ymış. İşi de bulduk. Şimdi başlayalım. A artı B saat çalışıyor. Şimdi A artı B ne eder? beş K eder, doğru değil mi? O zaman günde beş K çalışarak on iki K'lık işi ne kadar sürede yapar? on iki K'yı beşe böleceğiz. beş K'ya böleceğiz. Gitti on iki bölü beşte iki virgül dörttür. iki tam, bir de iki bölü beş kaldı. O da virgül dört demek arkadaşlar. iki virgül dörttür. Doğru. Devam ediyorum. Mehmet günde A eksi B saat çalışarak aynı işi on iki günde yapar diyor. Şimdi A eksi B nedir? üç K'dan iki K çıkarsak K saat çalışarak e, on iki K'lık işi e, günde K saat çalışarak on iki günde yapar. E bu da doğru arkadaşlar. İkisi birlikte günde A çarpı B, yani ikisi birlikte günde on iki K saat çalışarak arkadaşlar bu işi yarım günde bitirirler. Çok hızlı bitirirler. iki günde bitirirler diyor. Yanlış. Zaten bir tanesi bile on iki saat çalışsa bir günde bitiriyor işi. İkisi birden alt, yarım günde bitirirler bu işi yani on iki K çalışsa. O yüzden arkadaşlar bu da tamamen yanlış oluyor. O zaman cevabımız ne oluyor burada? bir ve iki oluyor. Bence öncüllü soru anlamında e, oldukça hoş bir soru diyebilirim. Evet. Devam edelim. Bakalım arkadaşlar. Yüzde kar zarar problemlerinden de beğendiğimiz sorular var. Onları da çözmeye çalışalım. İşçi problemleri genelde e, daha az çıkıyor nispeten. Onu söyleyebilirim arkadaşlar burada. Daha az çıkıyor. Onları e, bu şekilde düşünebilirsiniz sizler de. Ben de bakıyorum arkadaşlar şöyle sorulara. Sizin de hoşunuza gidebilecek sorular neler olabilir diye. Şurada arkadaşlar bir tane soru vardı. Hı, bunu, bunu bu çözelim. Bir şunu silelim. Buradan çözelim arkadaşlar şöyle. Şöyle biraz daha büyütelim şunu. Evet. Şimdi arkadaşlar sorumuz bu olsun. Sorumuz bu olsun. Isparta nüfusu Isparta'nın ilçesi Senirkent'ten gelen göçlere bağlı olarak her yıl sıfır virgül bir artmaktadır. Senirkent'in nüfusu da Isparta'ya verilen göçlere bağlı olarak yüzde on azalmaktadır. Buna göre Senirkent'in nüfusu Isparta'nın nüfusunun yüzde kaçıdır diyor. Şimdi arkadaşlar Senirkent'in nüfusunun yüzde yüzde onu, yani Senirkent'in yüzde onu şöyle yapayım. Senirkent çarpı on bölü yüz Onu hep on altı gibi yapıyorum pardon. on bölü yüz eşittir Isparta çarpı sıfır virgül bir artmaktadır ya. O zaman ne oluyor? sıfır, yüzde sıfır virgül sıfır virgül bir çarpı yüz. Burası Isparta. İ ile yazayım da ben. I şimdi bir anlaşılır. Isparta diyelim biz buna şimdilik. Evet, bunun, bununla eşitmiş. O zaman başlayalım arkadaşlar. Yüzde kaçına eşit olduğunu bulacağım. Şimdi öncelikle şu yüzde şu yüz gitsin. Öncelikle bunu yapalım. Diyorum ki burada da ne yapalım? Burası on ya. Burası sıfır virgül bir. Her iki tarafı da on ile çarparım. Neden on ile çarparım? Burayı on ile çarparsam burası ne olur? yüz ise eşittir. Burayı da on ile çarparsam bir tane virgül atar. Bir tane i'ye eşit gördüğünüz üzere. E o zaman arkadaşlar bu durumda bizim burada Isparta'mız ne oluyor? yüz tane Senirkent bir tane Isparta oluyor. Yani tam Isparta Senirkent'e yüz katı oluyor. Yani bu yüz K ise yüz K ise şöyle bu yüz K ise e bu bir K oluyor. E kaçta kaçı? E yüzde birdir arkadaşlar. Direkt çat diye yapıştırdım. Arada bu soruyu da çözmek istedim sizlere diyeyim. Evet, başka bir tane daha soru var. Hemen şuna da bakalım arkadaşlar. Buna da bakalım. Bu soruyu da çözelim sizler için. Evet. Şimdi gelelim sorumuza. Sorumuz bu. Diyor ki arkadaşlar Osman Bey elmalarının kilosunu iki T L'den, armutlarının kilosunu dört T L'den olmak üzere toplam altı yüz kilogram elma ve armut alıyor. Osman Bey tüm satışlardan yüzde elli yap-, kar, kar yapacak şekilde meyvelerin etiket fiyatını belirliyor. Yani mantıken o zaman yüzde elli kar yapıyorsa bunun etiket fiyatı, yani elmanın etiket fiyatı iki T L'ymiş. yüzde elli yarısı üzerine ekleyecek üç T L oluyor elma. Armutun da fiyatı dört T L'ymiş, yarısı da altı T L oluyor armutta bu durumda. Şimdi diyor ki devam ediyoruz. Olmak üzere altı yüz kilogram elma ve armut alıyor. Yani yüzde elli kar. Fakat elmaların yüzde altısını armutların yüzde onunu satamadan çürütmüştür. Çürüyen elma ve armutların toplam miktarı beş yüzdür. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bu benim size ilk günden beri özellikle belirttiğim bir kısım var bu soruda. Bence burası e, çok kritik bu soru için. Çünkü neden? Burada eğer siz X ve Y değişkenlerine girerseniz bence evin yolunu bulamazsınız. Yani işiniz çok zorlaşır diyeyim yani sizlere. Ama eğer burada iyi bir mantık yürütebilirseniz, iyi bir mantık yürüttüğünüz zaman bence gerçekten güzel bir çıkarım yapabilirsiniz. Yani mümkünse tek değişkende kalmaya çalışın. Ve burada tabii ki daha da olayı abartıyorum. Birine X, birine toplama altı yüz ya. altı yüz eksi X demeyin yani. Elma ve armut. Birine X, diğerine altı yüz eksi X derseniz, şimdi X'in yüzde altısını almak bir bela bakın. yüzde altısını almak bir bela elmalara. O yüzden şöyle bir cool'luk yapalım biz bu işte. Şunu siliyorum. Elmalara diyelim ki yüz x, armutlara diyelim ki altı yüz eksi yüz x. Peki bu durumda arkadaşlar diyor ki elmaların yüzde altısı, yüzde altısı ne eder? altı x eder. Armutların yüzde onu, e yüzde on çok kolay. Bunu ona böleceksin, ona böleceksin. Yani artı altmış ona böl eksi on x. Bak bu. Bu ikisinin toplamı ne kadarmış? elli kilogrammış. Süper. O zaman burada ne oldu? Şunu şu tarafa, bunları bu tarafa atarsak ne oldu? dört x eşittir on kilogram. X buradan ne oldu? X buradan iki buçuk kilogram oldu. X buradan iki buçuk kilogram oldu. Şimdi X buradan iki buçuk kilogram olduğuna göre şimdi o zaman elmalar ne kadarmış? iki buçuk ile yüzü çarptığın zaman elmalar iki yüz elli kilogram.
Peki armutlar ne kadarmış? O da altı yüz eksi iki yüz elliden üç yüz elli kilogrammış armutlarda. Şimdi sevgili arkadaşlar normal şartlarda, normal şartlarda ne kadar eksik para kazanmış? Normal şartlarda elmaların ne kadar satacaktı? üç liraya satacaktı. Doğru değil mi? iki yüz elli çarpı üçten elmalardan yedi yüz elli lira. Şeyi de armutları da altı liraya satacaktı. üç yüz elli çarpı altıdan da ne oluyor arkadaşlar? iki bin yüz mü oluyor? iki bin yüz lira. O zaman bunları topladığım zaman iki bin sekiz yüz elli lira para kazanacaktı normal şartlarda. Ancak bunun iki yüz elli kilogramın yüzde altısı çürümüş. Şimdi iki yüz ellinin yüzde altısı nasıl buluruz? yüzün altı, iki yüzün on iki. Bakın elli artmış. Yani yarısı kadar artmış. O zaman iki yüz ellinin de on beş olmuş oluyor. on beş kilogram düşecek arkadaşlar burada. iki yüz ellinin yüzde altısını aldık arkadaşlar. iki yüz ellinin yüzde altısını aldık. Yani şöyle de alabilirsin. Şurayı silip de yazayım. iki yüz ellinin yüzde altısını gelip şöyle de alabilirsin. iki yüz elli çarpı altı bölü yüz de yapabilirsin. Ne gerek var yani? Bununla bunu sadeleştirsin. Şununla şunu bir daha bölersin. Ya da yirmi beşe bölersin. Burası on olur. Burası dört olur. Şununla şunu ikisine de bölersin. Burası beş, burası üç olur. Çarparsın on beş dersin ama gerek yok bence. Yani mantık şöyle olmalı bana kalırsa. Hemen göstereyim burada. Hızlıca göstereyim de bir. Bunlar önemli şeyler. yüzde altı ise iki yüzde on iki, iki yüz ellide de bak yüzün yarısı kadar artmış. Bunu da, bunun da altının altı altı artıyor ya her bir yüzde. O zaman yarısı kadar artacak. Yani on beş olacak burası da. on beş. O zaman on beş kilogram çürüdü. Ne kadar kaldı bundan? iki yüz otuz beş kilogram kaldı şundan. Geldik buna. Burada da üç yüz elli kilogram varmış. Bunun ne kadar çürüdü? yüzde onu çürümüş. E, üç yüz ellinin yüzde onu ne eder? otuz beş. otuz beş çıkarsak burada ne kadar kaldı? üç yüz on beş kilogram kaldı. Peki burada iki yüz otuz beş kilogramı üç liradan satıyormuş. iki yüz otuz beş çarpı üç yapacağız arkadaşlar. O zaman ne oldu? yedi yüz beş mi? Buradan yedi yüz beş kazandı. Sonra şu altı ile de üç yüz on beşi çarpacağız. O da ne oluyor? bin sekiz yüz doksan mı oluyor? bin sekiz yüz doksan oluyor. Bunları topladığım zaman arkadaşlar iki bin, e, iki bin ne oluyor? altı yüz doksan beş mi oluyor? altı yüz doksan beş oluyor. Aynen böyle bir şey oluyor. iki bin, iki bin beş yüz doksan beş oluyor pardon. iki bin beş yüz şöyle. iki bin beş yüz doksan beş oluyor burası da. Şimdi iki bin beş yüz doksan beş olduğuna göre o zaman ne kadar e, fark oluyor? Şununla şunun arasında ne kadar fark oluyor arkadaşlar? E, iki yüz elli beş oluyor. iki yüz elli beş lira fark ödemiş. Yani fiyat olarak iki yüz elli beş lira daha eksik para kazanmış. En hızlı bakın buraya yüz x değil buraya altı yüz eksi yüz x demek hayati bir önem taşıyor hız olarak. Bence oldukça kritik bunu bu şekilde çözüyor olmak diyelim. Evet, gelelim hemen başka bir tane daha sorumuz var. Şöyle. Şöyle bakalım. Evet. Diyor ki internet üzerinden oynanan online bir oyunda belli miktarda oyun belli aralıklarla oyun dünyaları açılmaktadır. Bu oyunların kurucusu server açmak için belli bir miktar ücret ödemektedir. Oyun kurucusu Oyun kurucu, evet. Oyun kurucusu serverdan e, para kazanmak için oyundan işe yarayacak sanal altından satmaktadır. Aşağıdaki sanal altından satın e, satın sayfası görülmüştür diyor. Satın alma sayfası. Evet, görülmüştür. Server kurucusu oyundaki her sanal altın paketinden eşit sayıda satış yaparak toplamda yüzde seksen kar etmiştir diyor. Buna göre oyuncular otuz altı paket altın aldığına göre paket otuz altı paket almış. O zaman mantıken her birinden eşit sayıda aldıysa bundan on iki almış. Bundan on iki paket almış. Bundan on iki paket almış. Peki totalde yüzde seksen kar etmiş. Hemen bakalım. on iki çarpı ondan buradan yüz yirmi lira para kazanmış. on iki çarpı on sekiz buradan iki yüz on altı lira para kazanmış. on iki çarpı otuz ikiden de e, buradan da ne kadar para kazanmış oluyor? E, üç yüz seksen dört. Yani üç yüz seksen dört lira da para kazanmış oluyor buradan. Şimdi bunların hepsini topladığımız zaman yüz yirmi, iki yüz on altı, on altı ekle iki yüz seksen dört, dört yüz olur. iki yüz ekle altı yüz olur. yüz yirmi de ekle yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmi lira para kazanmış ama yedi yüz yirmi lira para bunun e, karlı hali. Ne kadar karlı hali? yüzde seksen karlı hali. Peki diyor ki buna göre diyor bu altınların toplam maliyeti nedir diyor. Şimdi yüzde seksen karlı hali ya bu. Şimdi o zaman sen şöyle düşünmen gerekiyor. yüzde seksen karlı hali yedi yüz yirmi ise demen gerekiyor ki o zaman bu yüzde yüz seksen. Yani bir sayının bir sayının yüzde yüz sekseni şöyle pardon. Bir sayının şöyle bir sayının yüzde yüz sekseni yani yüzde yüz seksen karlı hali yedi yüz yirmiymiş bu durumda. Hemen ne yapacaksın? yüz seksen bölü yüzü karşıya at. Ne olur? yüz bölü yüz seksen olur. Hemen yüz seksene yedi yüz yirmi sadeleşir, kaç kaldı? dört. dört kere yüzden. O zaman x dört yüz. O zaman bu altınların maliyeti dört yüz lira oluyormuş arkadaşlar. Bu şekilde çözebilirsin. Yani bir şeyin yüzde seksen karlı hali yüzde yüz seksene. Aranızda bazı keriz arkadaşlarımız şöyle bir şey yapabilir. X'in artı x çarpı seksen bölü yüzlü hali yedi. Lan ne gerek var buna? Gerek yok arkadaşlar. O yüzden seri, seri, seri. Bu şekilde seri bir şekilde çözebilirsiniz soruları diyelim. Hemen gelelim, bir başka sorumuz daha var. Onu da çözmeye başlayalım. Evet. Sorumuz bu. Evet, sorumuz bu. Bence fena bir soru değil yine. Buradaki de. Bir haber programında sunucu aşağıdaki haberi vermiştir. Toplu taşımada tam bilet için yüzde X, indirimli bilet için yüzde Y zam yapılmıştır. Yeni tarife yarından itibaren geçerli olacaktır. Tam bilet kullanan Ahmet Bey toplu taşıma kartına otuz üç T L, indirimli bilet kullanan kızı Sevgi kartında kırk iki T L bulunmaktadır. Ahmet Bey kartında bulunan tutar için eski tarifeye göre on bir bin iş, biniş. otuz üç bölü on birden yani eskiden üç T L'ymiş. Şimdi kaç biniş yapıyormuş? on biniş. otuz üçü ona böl üç virgül üç T L oluyor. Hmm. Devam edelim. Diyor ki kızı eski tarife göre yirmi bir biniş. kırk iki yirmi, yirmi biri kırk iki yirmi bire böl iki T L'ymiş. Şimdiki tarife yirmi biniş. O zaman kırk iki yirmiye böleceksin. Bölelim arkadaşlar. kırk iki bölü yirmi. Önce ikiye bölelim. yirmi bir bölü on. O da iki virgül bir T L olmuş.
Artmış. Şimdi bakıyorum bakın arkadaşlar. Burada ne kadar artmış? sıfır virgül üç T L artmış. Doğru değil mi? E, üçün kaçta kaçı sıfır virgül onda biri. O zaman yüzde on artmış. O zaman tam bilet yüzde on artıyor. Tam bilet yüzde on artıyor. Peki burada ne kadar artmış? sıfır virgül bir artmış gördüğünüz üzere. Peki iki T L'de sıfır virgül bir. Bakın bir T L'de iki T L'de sıfır virgül bir ise bir T L'de sıfır virgül beş. Hatta şöyle yapabilirsiniz. iki T L'de sıfır virgül bir, iki T L'de sıfır virgül bir, yüz T L'de elli katı. Bak bunun da elli katı olacak. O zaman bak önce on ile çarp, elli ile çarpmak için. Önce on bir, sonra bir yüzde beş. yüzde beş artış var burada da. O zaman birinde yüzde on, diğerinde yüzde beş artış var diye gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradaki ifadeydi. Şimdi son olarak bir tane daha sorumuz var. Ona da bakalım. En azından bu iki kısımda bitecek. Bir sonraki dersimizde periyodik problemlerle ilgili ve aynı zamanda karışım problemleriyle ilgili yeni nesil sorulara bir göz atacağız. Sorumuz bu arkadaşlar. Aşağıda bir dönercinin reklam afişi gösterilmiştir. E, afiş bu. Bir arkadaş grubu bir dönerciye gelmiş ve kendilerine en avantajlı seçeneğin üçüncü seçenek, en avantajlı seçeneğin de birinci seçenek olduğunu fark edip üçüncü seçeneği seçmişlerdi diyor. Eğer bu arkadaş grubu ikinci seçeneği seçseydi altı T L daha fazla ödeyeceklerdi. Bilindiğine göre bu dönerin fiyatı nedir diyor. Hmm, bakalım birinci seçenek ne? Bir, bir döner alana ikincisi yüzde kırk indirimli. Tavuk dönerler yüzde yirmi indirimli. Okey. İki tavuk döner alana üçüncüsü bedava. Ha. O zaman arkadaşlar bu arkadaş grubu üç kişilik olsun, tamam mı? İki tavuk döner alana üçüncüsü bedava ya. O mantıklı. Tavuk dönerlerin tanesinin fiyatı on x olsun. Çünkü yüzdesi kolay alınabilsin diye arkadaşlar. yüzde yirmisi, yüzde kırkı. Şimdi, şimdi üç kişi üç kişi almış olacak. Üçüncü seçenekte kaç para ödeyecekler? İki tanesinin parasını ödeyecekler. Yani ne olacak? yirmi x ödeyecekler para. Doğru değil mi? Peki diyor ki ikinci seçeneği seçselerdi o zaman tüm tavuk döner yüzde yirmi indirimli. E on x'ti. yüzde yirmi indirimli ne oldu? sekiz x oldu. O zaman üç kişi her biri sekiz x ödeyecekti. yirmi dört x ödeyecekti. Doğru değil mi para olarak? Şöyle yapayım. yirmi dört x ödeyecekti. Peki aradaki fark kaç? dört x. Peki bu dört x neye tekabül ediyor? altı T L'ye tekabül ediyor. Doğru değil mi? Peki bize diyor ki buna göre bir dönerin fiyatı en çok ne kadardır diyor. E, bir dönerin fiyatı on x değil miydi sevgili arkadaşlar? Bu durumda. E, dört x altı ise iki x üçtür. E, iki, burası beş katı. E, bu da bunun beş katı. O zaman dönerin fiyatı on beş T L olacaktır arkadaşlar buradaki soruda. Yani gördüğünüz üzere hemen şak şak diye yaptım ama burada tabii ki de on x vermem hayati bir önem taşıyor. on x değil de dönerin fiyatını x deseydim başım beladan kurtulmazdı. Rasyonel sevmiyorum. Rasyonele düşmek istemiyorum sevgili arkadaşlar. Bu yüzden de bu soruları bu, bu şekilde çözüyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar bu soruları bu şekilde e, çözdüm. Hakikaten güzel sorular var. Siz de etkili matematikten e, buradaki soruları çözün. E, size yeni nesil sorular göstermeye çalıştım. Şimdi bir sonraki dersimizde haftanın aslında son dersi olacak o da. O da haftalık tekrarda hem periyodik problemlerden hem de arkadaşlar karışım e, problemlerinden sorular çözeceğim. Artık sona doğru da geldik arkadaşlar iyiden iyiye. Ee, önümüzdeki hafta neyimiz var? İstatistik var. Ee, grafik problemleri var. Ardından da neyimiz varmış bakalım. Mantık ve mantık kümeler. Bir de ne var? Kartezyen çarpım var arkadaşlar. Bunlar varmış. Bunları da sizlere anlatacağım, göstereceğim.
Ve e, sorularını çözeceğiz. Ardından da e, kampımız e, burada sona ermiş olacak. Umarım bu zamana kadar ilerletmişsinizdir kendinizi ki ilerlettiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Tüm kamp sonrasında totalde arkadaşlar beş yüzden fazla, yani yaklaşık beş yüz elli tane soruyu tüm kamp boyunca ben çözmüş olacağım. Zaten bunları izleyen, çözüş yöntemlerini izleyen bir kişi kendini oldukça ilerletmiştir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Hemen haftanın diğer e, tekrar videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.